Güzel gelinimize harika bir çiçek getirdim. Dur, saçını takayım.
İyiyim. Annem hala gelmedi mi?
Onu hiç görmedim. Telefonlarıma da cevap vermiyor. Bu sabah benimle gelmesini söylemiştim ama istemedi.
Annem olmadan...
Yapma böyle. Biraz sakin ol. Kim bilir belki annen gelir. Gidip bir bakayım. Sen gülümsemeye devam et. Asma suratını.
Hayır, boş ver. Annem kendi isteseydi gelirdi. Annem Kong'u ne zaman kabul edecek bunu hiç bilemiyorum.
Of, böyle düşünme. Üzme kendini. Bak inan bana. Bugünden sonra her şey çok daha iyi olacak. Aa, ağlama yoksa çirkin olacaksın.
Her şey yolunda mı Kong?
<clears throat> Evet, yolunda. Merak edecek bir şey yok.
O zaman bütün belgeler hazırdır diye umuyorum.
Neden bahsediyorsun?
Tabii ki kadının mal varlığını kocasının kontrolüne veren anlaşmadan bahsediyorum. Yoksa unuttun mu Kong?
Sen bunu nereden öğrendin?
Daha fazlasını da biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum. 500 milyondan bahsediyoruz. Bu kadar parayı başkasına bırakamazdın herhalde. Öyle değil mi?
Kim söyledi bunu? Tin mi? Ratalan mı?
İstersen buna bir sır diyelim Kong. Nasıl öğrendiğimi bilmene gerek yok. Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi yapardım. Bu konuda senin yanındayım Kong. Ve bundan böyle de hep yanında olacağım canım. Sanırım bu konuda bana borçlusun, öyle değil mi? Her şey bittikten sonra istediğimi alacağım. Sen ne istediğimi biliyorsun.
Vitya, maalesef büyük sırrımız ortaya çıktı. Artık daha dikkatli olmalısın. Bak, güvenliği artırmanı istiyorum. Bu düğüne hiç kimse müdahale etmemeli, tamam mı? Beni anladın mı?
Gelinin basit bir güzellik uzmanından başka bir şey olmadığını bilen var mı? Çok merak ediyorum.
Hey, Fravrung.
Hı?
Şuna bak.
Sonunda tanıdığım birine rastladım. Bu yüzden gidip bir selam versem çok iyi olacak. Evet. <laughs> Hey merhaba Ratana. Aceleyle nereye gidiyorsun ha?
Senin gibilerden uzak kalacağım bir yere. Çünkü gittiğiniz her yerin kalitesini bozuyorsunuz.
Haklısın, alt tarafı bir kulüp çalışanıyım. Güzellik uzmanı gelinin gibi olamam değil mi?
Kapa çeneni. Düğünde sakın sorun çıkarayım deme. Şunu kafana sok. Gelinimi sevmiyor olabilirim ama damat benim yeğenim. Bu yüzden sözlerine dikkat etsen iyi olacak, anladın mı? Buradakilerle birlikte o zehir saçan dilinden çıkacak kelimeleri duymak istemiyorum ben.
Uyuz cadı.
Benimle konuşacak seviyede değilsin. Eğer sorun çıkarmaya devam edersen görevlileri çağırır, seni buradan attırırım.
Aman çok korktum. Hadi durma. Çağır onları.
Güvenlik. Hadi konuşsana. Ne diyeceğini herkes duysun. Dilini mi yuttun? Konuş hadi.
Bunun hesabını soracağım. Bu çok tuhaf. Ratana neden düğünde sorun çıkmasını istemiyor olabilir ki? Normalde kavga edip düğünü birbirine katmamızı tercih ederdi.
İzninizle lütfen.
Aa, merhaba Bay Kong.
Merhaba.
Dur bir dakika Kong. Bu ne acele böyle? Merak etme, gelinin bir yere kaçmıyor. Dur sana bir bakayım. Aceleyle doğru dürüst giyinmemişsin bile. Hadi gel. Seninle biraz ilgilenmeme izin ver. Tebrik ederim. Umarım çok mutlu olursun. Ne zaman o basit kızdan sıkılırsan bana gelebilirsin. Seni rahat ettirmek için elimden geleni yaparım.
Bakıyorum da hiç vakit kaybetmemişsin Jenny. Kong'un buna ihtiyacı olmayacak.
Sen öyle san. Sahibin seni iyi yetiştirmiş. <laughs> Hem Kong'un beni sevmeyeceğini nereden biliyorsun? Kim bilir belki de beni daha çok sever. Çünkü benim gibi harika ve başarılı bir kadının yanında sen onun aklına bile gelmez.
Ne demek istiyorsun? Beni mi aşağılıyorsun?
Evet, ne olmuş?
Ne olmuş öyle mi?
Durun!
Sen de kimsin? Hem sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Güvenlik! Güvenlik! Hala sorun çıkarmaya devam edecek misiniz?
Devam etmeyeceğiz.
Peki ya sen?
Evet.
Çok güzel. Bay Kong, buyurun lütfen.
Hadi biz de gidelim kızlar. <laughs>
Sözleşme imzalanır imzalanmaz önünüzdeki engelleri kaldıracağız. Bayan Namlı'nı imza odasına götürebilirsiniz.
Tamam. Ama önce şu düğünü halledelim.
Tamam.
Kong, Kong.
Merhaba Arat hala. Sen salona gelmiyor musun?
Gelip her şey yolunda mı diye bakmak istemiştim. Kong, lütfen hiç endişelenme. Düğün sırasında sorun çıkmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım canım. Tıpkı daha önce konuştuğumuz gibi. Hatırlıyorsun öyle değil mi?
Hatırlamıyorum. Ama vakit geldi. Artık içeri girmeliyiz.
Kong, sana yardım etmek istiyorum dediğimde bunda çok samimiydim. Dinle, istediğin şeyi elde edene kadar ne olursa olsun sana destek olmaya devam edeceğim.
Ne demek istiyorsun hala?
Aslında mesele 500 milyon baht. Abim bu kadar parayı başkasına nasıl verebilir? Kong, gerçekten çok safsın. Keşke bunu bana en başından söyleseydin. Seninle aynı kanı taşıyoruz biliyorsun. Yani ikimiz de aynı şeyi istiyoruz. Sana söz veriyorum Kong. 500 milyonu geri alabilmen için sana elimden gelen bütün yardımı yapmaya hazırım. Ama parayı geri aldıktan sonra senin için ne kadar uğraştığımı unutmayacağını umuyorum. Aslında 30 milyonun lafı bile olmaz. Eminim gerekeni yaparsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.